Gönlüm düştü bu sevdaya, gel gör beni aşk neyledi. Başımı verdim kavgaya, gel gör beni aşk neyledi. Ben ağlarım yana yana, aşk boyadı beni kana. Ne akilem ne divane, gel gör beni aşk neyledi. Aşkın beni mest eyledi, aldı gönlüm hast eyledi. Öldürmeye kast eyledi, gel gör beni aşk neyledi. Gah eserim yeller gibi, gah tozarım yollar gibi, gah akarım seller gibi, gel gör beni aşk neyledi. Akan sulayın çağlarım, dertli yüreğim dağlarım, yarim manu ben ağlarım, gel gör beni aşk neyledi. Benzim sarı, gözlerim yaş, bağrım pare, ciğerim taş, halden bilen dertli kardeş, gel gör beni aşk neyledi. Ya elim al kaldır beni, ya vaslına erdir beni, çok ağladım güldür beni, gel gör beni aşk neyledi. Ben Yunus'u biçareyim, baştan ayağa yareyim, aşk elinden avareyim, gel gör beni aşk neyledi, gel gör beni aşk neyledi.